Bayramın gelmesiyle misafirliklerde ya da evlerde tatlı tüketimi artış gösterecek. Diş hekimleri ise özellikle bayramlarda tatlı tüketiminin en aza indirilmesi konusunda uyarılarda bulunuyor.
Öncelikle e, tüm Kayseri halkının Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyor. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bayramın gelmesiyle birlikte tatlı ve şekerli gıda tüketimi artmaktadır. Bu durum eğer dikkat edilmediği takdirde ciddi ağız diş sağlığı problemlerine sebep olabilmekte, beraberinde genel vücut sağlığı ile alakalı olumsuzluklar oluşturabilmektedir. Bu yüzden bayramlarda çok fazla tatlı tükenmekten kaçınmalıyız. Çünkü e, tatlı gıdalar ağzımızda asidik bir ortam oluşturabilmekte. E, bu da beraberinde çürük oluşumunu arttırmaktadır. Ayrıca tatlı gıdalar genel bağışıklığımızı düşürmekte, düşen bağışıklık da birçok hastalığa davetiye çıkarmaktadır. Bayramda e, bu tatlı gıdalardan kaçış yok maalesef. E, peki ne yapmalıyız? Bu tatlı gıdaları tükettikten sonra dişlerimizi ve diş aralarını güzelce fırçalamalı ve bol bol su tüketmeliyiz. Ayrıca dişlerimizin azılı düşmanlarından olan lokum gibi dişlerin arasına giren ve uzun süre uzaklaştırılmayan gıdaların tüketimine dikkat etmeliyiz. E, gerekirse arayüz fırçası kullanmalıyız. Çünkü bu gıdalar e, sadece fırçalamayla gitmeyebilir. Misafirlik gibi e, diş ve fırçalama imkanımızın hemen olmadığı durumlarda bu gıdaları tükettikten sonra hemen akabinde süt, peynir, yoğurt gibi besinleri birazcık tüketebiliriz. Bu tükettiklerimiz e, bakterilerin oluşturacağı asitik ortamı ağzımızdaki kısa sürede olsa e, kamufle edecektir ve koruyacaktır. E, tabii sonrasında diş fırçalamayı ve diş ipi kullanmayı ihmal etmeyelim. Son olarak söylemek istediğim de e, dişlerini aslında dişlerini düzenli olarak fırçalayan ve ağız bakımına diş hekiminin önerdiği şekilde dikkat eden kişiler e, şeker tüketiminden çok fazla etkilenmez. Asıl problem dişlerimizin e, fırçalanmaması veya ağız bakımının ihmal edilmesidir.